Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyorum.
Hazır, gel. Gel.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Tuğba.
Ben de Atakan.
Bugün sizlerle tropik e, meyveleri deneyeceğiz.
Meyveleri deneyeceğiz.
Bu tropik meyveleri denememizin nedeni de bir önceki videoyu izlemediyseniz hemen gidip orayı bir izleyin. Orada e, buranın yerel
Buranın Banzaan Market'ini dolaştık. Banzaan Market'te bulabildiğimiz bütün tropik ve buraya özgü olduğunu düşündüğümüz meyveleri aldık. Şimdi hep beraber onları deneyeceğiz.
tüm meyveleri bulamadık.
Evet, bazılarının sezonu değilmiş.
Çünkü Haziran ve e, Temmuz gibi sezonu olan meyveler var.
Bazılarını
Mesela neydi? Gram, rambutan.
rambutan.
Heh, rambutan meyvesi.
Rambutanın sezonu değil.
Bu o da şey böyle diken dikenli olan. Onu bulamadık.
Anıl buraya koyar onu.
<laughs> Anıl oradan şuraya ya da şuraya, şuraya <laughs> bir yere koyarsın artık. Longanla başlayalım.
Başlayalım.
Longan, bunu böyle koyduk.
Şöyle bir şey.
Evet.
Şöyle bir meyve kendisi.
Bu e, direkt tırnakladığınız zaman, yani parmakladığınız zaman kırılabiliyor normalde.
Nasıl açılıyor?
Bu yumuşak geldi bana.
Yok, o kadar da yumuşak değilmiş.
<laughs>
E işte açtık.
Ya.
Şöyle bir kabuk var. İçinden de şöyle bir şey çıkıyor. Bunun bir de ejder gözü meyvesi mi diyorlar buna?
Bu ejder gözü meyvesi aynı, aynen. İçi şeffaf. Ben bunu seviyorum.
Kokusu şey gibi. Limon gibi biraz.
Evet, böyle şey ve kavunumsu bir tadı var bence.
Limonumsu, ekşimsi bir kokusu var. Evet, kavun gibi. Kremsi kavun.
İçinden de şöyle bir çekirdek çıkıyor. Bu çok lezzetli. Ama sen bunu ilk denediğinde sevmemiştin.
İlk denediğimde ağzımın tadı nasıldı kim bilir, ne yapıyordum.
O ya da o sırada ne yedin, o da önemli bu arada.
Evet.
Longan'ın aşkım <laughs> fış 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 efektlerle fış.
Ben böyle <laughs> açmayı sevdim. Patlatarak seviyorum. İçi böyle sert,
Yok, ben de bir tane daha yiyeceğim.
böyle dışı ne gibi?
Şimdi ben patlatmadan açıyorum.
Bunun dışı, dışı ne gibi bunun?
Böyle hafif kırıyorum, sonra soyuyorum.
İçi, içi böyle deri gibi. Dışı garip, yumuşak.
Bir daha göstereceğim yakından. Böyle şeffaf.
Güzel.
Güzel.
Beğendim.
Longana
Longan'ı öptük. Salağa geçelim. Bu da sala, salak.
Türkiye'de salak olarak biliniyormuş. Sala diye veriyorlar burada da.
Bunu bazı videolarda gördüm.
Farklı.
Bu, hatta ben bunu Türkiye'ye de getirdim ilk geldiğimizde.
Salakka zalakka diye geçiyor. Sen bıçakla açmaya çalışıyordun. Ben de tırnaklayıp deneyecektim açmayı. Çünkü pazarda gezerken kadın bana verdi ya bir tane, böyle parmaklarıyla soyarak verdi. Batıyor. Bu kadın nasıl açtı bunu?
Alışmış artık, onun eli kösele gibi olmuştu.
Batmıyor ama açarken batıyor.
Batıyor, batıyor, batıyor. Sen biraz dokunursan batacak.
Evet.
Bunu birçok videoda Türkiye'de YouTube çekenlerde gördüm.
Genelde ben getirdiğimde de öyle olmuştu.
Hı hı.
Hepsi böyle değil, bayağı şunun rengine dönüşmüş halde geliyor.
Hmm, koyu, bozuluyor.
Bozuluyor. Çünkü çok fazla dayanıklı bir meyve olduğunu düşünmüyorum bunun.
İçi de şöyle. Kokusu hmm,
Bozulmak üzere garip bir şey gibi.
gibi kokuyor. Geçen yediğimde de öyle kokuyordu. Ama tadını ben çok tatlı buldum.
Tadı güzel. Yo, tadı güzel.
Bu hafıza güçlendiriyormuş bu arada. Ve tokluk hissi veriyormuş.
Neye benziyor tadı? Bak böyle yedikten sonra burnundan nefes ver ağzın kapalıyken. Tanıdık bir tadı var. Yani kokusu, o hissiyatı bilindik. Güzel.
Tatlı.
Ama yer miyim?
Kokusu ya şey.
Yemem. Ulaşması zor bir meyve. <laughs> Dikenlerinden dolayı. Bu arada videoyu aslında dışarıda güzel bir ortamda çekecektik ama yani mikrofon falan da tesadüfen Lazada'dan sipariş vermediğimiz halde bize gönderildi.
Hazırlamıştık her şeyi. Hayır, Lazada'dan yanlışlıkla sipariş vermişim.
<clears throat> İlk seferinde çalıştı ama şu anda çalışmıyor. Çalışmayı reddediyor şu anda.
Lazada'da buranın Trendyol gibi e, alışveriş sitesi gibi.
Sahibinden nokta com getir.
Gül elması ile devam edelim. Bunu market gezisinde Tayland elması diyor oradaki satıcı çocuk. İnternette araştırdığımda gül elması diye buldum.
Ama buraya gelenler bunu Tayland elması olarak isterlerse alabilirler.
Yok yani.
Belki bilmiyorlardır. Burada zaten iletişimi zor kuruyoruz.
<laughs> Evet. İçi şöyle.
İçi boş değil miydi onun ya? Hı. Bunun tadı tuzu yok be. Dokusu armuda benziyor.
Şeker hastalarına tavsiye ediliyormuş bu meyve. C vitamini, demir, kalsiyum falan onlara da sahip. Bu arada ben sevdim bunu. Ağır değil. Böyle fresh bir tat veriyor.
Zaten hep böyle hafif, ne olduğu belli olmayan şeyleri daha çok seviyorsun.
Ve hafif
Bu
Mangostin.
mangostin. Mangostin. Dış kabuğu yine sert.
Hı hı.
Kırılamaz ama sert bence. Oo.
Oh.
Böyle açıldı.
Şu da şöyle.
Soğan. Sarımsak pardon.
Sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsağa benziyor evet bu arada.
Evet böyle. Diş diş sarımsak.
Soyulabiliyor değil mi şu an?
Ya içi yumuşacık.
Rahatlıkla çıkıyor.
Bize bunu dışarıda vermişlerdi sanki yememiz için.
Aa, çok tatlı.
Şöyle bir şey.
Bayağı sarımsak gibi ya bu arada ama şey, içi çok yumuşak kabuğunun.
Sarımsak gibi düşüyordu. Bunu sevdim.
Çok güzel. Tadı nasıl bunun?
Benim daha önce yeşil. Daha önce yediğim bir şeye benzemiyor.
Benzemiyor. Tatlı.
Diyeceğim yiyemeyeceksin.
Yemesi zor.
Sanki göz gibi değil mi?
Değil, değil.
Göz.
O yüzden yiyebilirim. İçinde bak bunun şeffaf bir şey var.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Bence o fazla büyümüş kardeş.
İçe. Hayır hayır. İç kısmının çekirdeği olabilir bu. Şurada. İçinde çekirdek var.
Çekirdek mi var? O zaman içindekilerden bir tanesi çekirdek ben olacağım diye mi seçiyor? Niye ortasında çıkmamış meyvenin? Meyveyi eleştirdim değil mi?
Hmm. Ortasında.
Meyvelerin kraliçesiymiş.
Hmm, evet doğru.
Hem tatlı hem ekşi, sarımsak dişlerine benzer bir içi varmış.
Düşük kalibreli bir meyve mi?
<laughs> Kalorili.
Ha, düşük kalorili.
Meyvelerin kraliçesi olarak bilinen meyvemiz mangosteen.
Passion'a devam etmek istiyorsan içeriden kaşık getireceksin.
Bunu evet doğru.
Bunu öyle yiyemeyiz. Bu da passion böyle
Passion'ı izlediyseniz bir önce, bir önceki videoyu orada görmüşsünüzdür zaten ama yine gösterelim.
bu e, erik, fazla gelişmiş eriğe benziyor. Bunun da dış kabuğu sert, bayağı sert. Bunu bıçak ne kadar keskin olursa olsun kesemiyor. Çünkü bizim barda bir passion fruit kokteylimiz var. Onu her yaparken kesmeye çalıştığımda bu kesilmiyor.
Zor mu?
Sonra bizim şef Song bana şöyle bir taktik gösterdi.
Eziyor şu an. Görünmüyor büyük ihtimal kamerada çok.
Böyle eziyorsun. Ezdikten sonra bak çatlıyor.
Aa, çatladı zaten.
Hoppa. İçi böyle güzel kokuyor.
Mükemmel.
Parfümik bir. Ben bunu sevmiyorum zaten, bu meyveyi. Sadece senin için yiyorum. Bence aptal bir meyve. Çiğnersen bütün çekirdekler çatır çutur kırılıyor.
Tutacaksın o yüzden. Nasıl sen üzüm mesela böyle kara üzüm var ya.
Bir de çiğniyorum olduğu gibi atıp diye yutmuyorum yani.
Hayır, kara üzümün sen hiç o şeyi böyle <laughs> çekmedin mi diye sonra onu yutmadın mı hiç? Hiç kara üzümü öyle yemedin mi? Bence kesin yiyenler vardır öyle. İşte o tat var ya, o his. Dışında tamamen o, o his var ve o tat var.
Yeme yöntemi bence bunu böyle ezeceksin. Sonra bu kadar.
Afiyet olsun.
Bu neydi?
Bunun adı?
Guava.
Ha, guava kumju.
Bunun yüzden farklı türü var falan diyor. Nar, nar familyasından geliyormuş.
Sonra evet eve gelince zaten benziyor.
Zaten şöyle baktığında da nara benziyor. Beyaz, böyle yeşil bir nar gibi gözüküyor.
Bakalım içi nasıl?
Tabii canım.
Becerikli çocuk.
Böyle.
Ben, ben içinde bir şey yok bunun.
Ha.
Armuda benziyor. Bu ne?
Ama bunun yüz farklı türü var.
Ay çok güzel kokuyor.
Patlıcan.
Hayır canım.
Kesip içini açtığında, içini kokladığında patlıcan.
Neyse bir şey benziyor ama bunun da içi çok şey değildir.
Elma şey böyle olmamış yaprak gibi.
Acaba şey yeniyor mu kabuğu?
Olmamış yaprak ne? Bu mu? Böyle ye işte al. Dur hatta anam babam usulü vereyim.
Aa, çok değişik.
Bu ne be?
Çok değişikmiş bu ya.
Bu kötü be. Ben bunu yemem. Baya kötü be.
Anla, anlamaya çalışıyorum. Parfüm gibi kokuyor bu arada. Hayır, yerken de ağzında bir parfüm kokusu <laughs> bırakıyor. Bir şey değil mi?
Bizim fındıklarımız gibi değil mi?
Ay, biz Türkiye'den bayağı böyle fırında işte annem onları kavurdu falan.
Türkiye'den getirdiğimiz fındıklar gibi.
Onları poşet dediğimizde işte bavulun içinde nereye denk geldiyse parfümlerin yanına denk geldi herhalde. Bir şekilde koku sinmiş. Hatta <laughs> ben buraya ilk geldiğimizde hatırlıyor musun? Biz bu evi kiraladığımızda işte ev sahibiyle konuşuyorduk falan, evin içindeydi.
Ay evet.
Ben de ona ikram ettim. Bir tane aldı ve bıraktı. Hani bir şey de demedi. Meğer Fındıklar ciddi ciddi böyle yerken parfümlü parfümlü yiyorsun yani böyle.
Parfüm. İlk ısırırken, yerken bir şey hissetmiyorsun da ilk yuttuktan sonra böyle bir yaptığın zaman böyle parfüm.
<laughs> Ve burada da şey fındık yok yani, değil mi?
Burada fındık yok.
Fındık yemiyor, bilmiyorlar. Büyük ihtimal hayatı boyunca bir daha da fındık yemeyebilir o kadın.
Kadın merakla bir yedi, ulan dedi bu ne? Yemeyebilir evet.
Denemediyse eğer, bilmiyorum ama.
Bence de. Neye geçeceğiz?
Şimdi
Mango. Bu mango. Mango biliyoruz zaten.
mangonun çok fazla renk çeşidi var burada. Yeşil de var. Mesela onların
Bak bu meyveleri keserken bu videonun sonu hastanede bitmesin.
mango burada her yerde görebildiğiniz bir meyve. Bir de buraya özgü bir tatlı var. Mango ile yapılan. Mango sticky rice diye. Haşlanmış yapışkan pilavla birlikte sunuluyor, veriliyor. Eğer ki buraya gelirseniz onu da deneyin. Biz şey almadık, pineapple almadık. Burada sürekli pineapple diye söylediğimiz için geçen videoda da ya ananas Türkçesini unuttum. Ananasını unuttum. Yoksa biliyorum tabii ki de niye bilmeyeyim. İnsanlar sen ananası bilmiyor musun falan diye yazdı.
Çok dişli bir meyve çıktı.
Hayır öyle değil. Sadece Türkçesini unutmuştum.
Mango rice gibi şey yapmak istemiştim böyle. Açtıktan sonra böyle şekilli şüküllü ters çevirip açıyorlar ya.
Burada var ya meyveleri öyle güzel, öyle rahat kesiyorlar ki.
Alışmışlar.
Bizde bir de şöyle bir şey var.
Ha?
Burada böyle genelde bütün bütün hiçbir şey almıyoruz.
Ah.
O kadar alıştık ki paketli halde, kesilmiş halde almaya. Karışık falan öyle yapıyorlar. Marketlerde de yapıyorlar. Ya da böyle gidip pazarda bile kestirip alabilirsiniz.
Alabiliyorsun.
Güzel.
Mango işte.
Ya mango da güzel.
Mango da mango.
Bu arada
Bunu nasıl soyabilirsin zaten saçma sapan.
küçük mango
He, baby mango.
çok daha lezzetli buna göre.
Böyle alacağım. Bu da karpuz bildiğimiz.
Bildiğimiz karpuz bu arada gerçekten.
Ama sadece sarı. Sarı karpuz.
Farkı ne normal karpuzdan?
Hiçbir farkı yok. Sadece içi, içi sarı.
Tadında çok az fark var, ben hissettim.
Sen yemedin mi daha önce bunu?
Kamera önünde niye anlaşamıyoruz? Senin çok zormuş. Ben tek başıma güzel takılıyordum.
Anıl beni yok et burada. <laughs> Tamam.
Bunda bence şöyle bir fark var. Daha şekersiz.
Evet.
Net daha şekersiz bir karpuz.
Diyet karpuz.
Bence evet, şeker oranı daha az bu karpuzun ama güzel, lezzetli. Karpuz güzel zaten.
Diyet karpuz.
Tayland'daki meyvelerin kralı. Biraz önce meyvelerin kraliçesi, kraliçesi hangisiydi?
Hı.
Mangosteen.
Mangostin.
Şimdi mangoların kralıyla, ay mangoların diyorum ya, meyvelerin kralıyla tanıştıralım size.
Mangoların değil, meyvelerin.
Bu arada bunun görüntüsünü Anılcığım bizim için şuraya bir yere koyacak o büyük halini
Çünkü bizim yemedi bunun büyüğünü almamız.
ki zaten kendimiz kesmemiz çok zor.
Wow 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 batıyor. Şöyle.
Bu meyvenin kapalı alanlara girmesi yasak. Çünkü gerçekten kokusu
Bayağı kötü.
Çok yoğun.
Lağım gibi.
Ciddi, evet, çok korkunç bir kokusu var. Yanından böyle işte yürürken de İlk geldiğimizde sokakta satarlarken önünden geçtiğimizde ne kadar iğrenç kokusu yani burnumuza gelirken şu an tabii ki de hani buraya da alıştık.
Biz büyük ihtimalle alıştık artık bunun kokusuna. Ben çok şey yapmadım. Daha Hı hı.
Burada var olan bir koku var, ona bile alıştık aslında. Bunun kokusu da hani.
Ya bu bir de meyve ağaçta yetişiyor. Şöyle birinin üstüne düşse öldürürmüş.
Evet.
Baksana şuna.
Evet, oh.
Ölürsün yani.
Aynen.
Birçok mekanın, dükkanın girişinde bunun yasak olduğuna dair ibareler var.
Toplu taşıma araçları.
Toplu taşıma araçlarına girmesi yasak. Uçakta uluslararası taşımak yasak.
Aynen öyle. Evet.
Sadece şey götür, yani canlı meyve olarak götüremiyorsun. Yoksa vakumlanmış cips hallerini falan sağa sola götürebilirsin.
Evet evet, onlar satılabilir.
Ama onlar da bununla aynı tatta olmuyor.
Şey de diye e, okumuştum. Ya çok seversiniz ya da nefret edersiniz bu meyveden diye bir şey söylenmiş.
Heh. Ya nefret edersiniz.
Bakalım biz sevecek miyiz, nefret mi edeceğiz?
Heh.
Korkuyorum biraz yemeye.
Al al.
Cidden kokusu kötü.
Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Ye.
Oh, ay pardon, özür dilerim. O çok kötü kokuyor. Cidden böyle yenilebilir bu. Ama tadına merak ediyorum yani. Bu arada pahalı bir meyve ya. Gerçekten çok pahalı. Bak sadece şu yüz yirmi baht. Burası için bence nasıl? Yiyemedin mi?
Güzel. Oo.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Bu ne be?
Çok mu kötü ya? Gerçekten.
Lağımdan sarımsak alıp da yemişsin gibi.
Aşkım öyle deme ama.
Bak bir tadına.
Ama öyle deme.
Küçük bir diş al.
Bak bu çok başka bir şey. Kokusundan ötürü öyle hissediyoruz. Ağızda girdiği zaman başka bir şey oluyor koklamazsan eğer.
Nasıl koklamadan yiyebilirsin peki bunu? Yok, bu yenmez yani.
Büyük bir sessizlik var.
Bu yenmez ya.
<laughs> Yani bunu alıp yemezsin yani.
Bu insanlar yesin diye değil zaten. Baksana hay, ya, bitki kendini korumak için dışına o kadar sert bir kabuk ve koruma kalkanı örmüş ki yani açmayın beni yemeyin diyor zaten.
Ben merak da ediyorum bir yandan. Hani neye benziyor tadını anlatmaya çalışmak için. Şeyi merak ediyorum.
Sarımsak.
Soğan, sarımsak. Evet, doğru söylüyorsun.
Soğan, sarımsak.
Neye benzetmişler tadını?
Hı.
Bizim için soğan ve sarımsak baskın bu arada.
Evet.
Pişmiş karnabahar. Düşünün siz artık onu hayal edin. Pişmiş karnabahar. Soğan ve bozuk peyniri andıran bir kokusu var diye tarif etmişler.
Hı.
Bu meyve yiyen için.
Hı. Bu meyveyi yiyebilen için, yiyen değil.
Evet, ya çok seviyor musun ya nefret ediyor musun? Bunu gerçekten bu kadar kokan bir meyveyi nasıl götürebilirsin ha?
Biz nefret ettik.
Gö- bitmiyor yani.
Ya meyve zaten dışına beni yemeyin diye sert dikenli bir kabuk örmüş. Ya beni yemeyin, ben sizin için yaratılmadım demiş yani.
Çok kötü. Öf, ay, neyse düşünmüyorum. C ve B vitamini kan şekerini düşürüyormuş kendisi.
Kan şeyini düşünür zaten. Bunu yersen bayılırsın.
Şu an, <laughs> şu an benim tansiyonumu düşürdü.
Evet.
Kanser riskini azaltır ve antibakteriyelmiş.
Ölürsün.
Meyvenin adını söyledik mi ya? Durian.
Durian.
Evet, söylemedik meyvenin adını.
Durian.
Tayland'da meyvelerin kralı durian.
Durian. Böyle dikenli.
Kokusu ile meşhur.
Anıl bunun şeyi var. Piktogramı var abi böyle. Durian yasaktır falan yazarsan gösterirler.
Ki onun büyük halini zaten kesinlikle koysun. Durian ile karıştırılan bir meyve.
Ha, jackfruit.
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 Aynı zamanda benim bildiğim kadarıyla ağaçta yetişen dünyanın en büyük meyvelerinden bir tanesi.
Evet.
O da biraz benziyor. Ama onun, onu da bulamadık. Yani şeyini bulamadık.
Büyük haliyle satmıyorlardı.
Büyük haliyle satmıyorlardı. Bu içi.
Marketten.
Şöyle. Anıl yine burada senden destek istiyoruz. Bir kenara bunun dış kabuk halini koy.
Şuraya gelsin efendim. Çok özenmişimdir. Şuraya gel- gelsin lütfen fotoğrafı. <laughs> Bir de şey bu kırk kiloya kadar ulaşıyormuş bunun ağırlığı.
Evet evet.
O kadar büyük bir meyve.
Bayağı büyük olabiliyor.
Dünyanın en büyük meyvesiymiş bu arada.
Evet. Hadi iyi.
Yiyelim bakalım. Bunu da hiç yemedik.
Aa, sert.
Bunun da kokusu da çok güzel değil bence.
Aslında yedikçe güzelleşiyor. Hafif çileğe döndü.
Ay ben sevemedim.
Yapış yapış sonra da bıcık bıcık bırakıyor ağzını. Dudaklarına.
Bir cipsin tadına benziyor bu.
Yok be. Öyle cips mi olur?
Gerçekten. Hayır, koku içeride bıraktı koku.
İçeride bıraktım.
<laughs> Şuralarda bir yerde bir e, cips şeyi bırakıyor böyle. Yapıyor. Neyse ben bunu da sevmedim ya. Gerek yok yani.
Bu da güzel değil.
Jackfruit'le ilgili ne diyorlarmış?
Jackfruit.
on ampul yani herhalde bunun mesela şu bir şeyi mi oluyor?
on ampul mü?
Bir tanesi tanesi.
Tanesi.
Bundan on tane yersen on iki saat boyunca seni tok tutuyormuş. Zaten kırk kiloya kadar çıkabildiğini söyledik. Durian'a benziyor. Onu da söyledik. Ayırt edebileceğiniz tek şeyi kokusu. Tadı için ne demişler? Ben tadını gerçekten sevemedim ve bir şeye de benzetemedim.
Hı. Yok ben de sevmedim.
Sadece böyle hafif kötü kokan cipsler gibi bıraktı şu anda tadını. Tadı ananası andırıyor ya da şeftali, bal, muz karışımı. Alakası yok. Ben balı çok severim, muzu da çok severim, şeftaliyi de, ananas hepsini çok severim.
Yok be.
Asla ve asla hiçbirine benzemiyor. Biraz da böyle şey, çok yumuşak değil, çok sert de değil. Arasında değil mi?
Hı. Ama aslında bak bu söylenenleri düşünerek ısırıp yediğin zaman
<laughs> Bir de öyle deneyelim bakalım.
hafif, evet, geliyor. Böyle bir bal, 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 muz falan yedik yani şu anda bak geldi.
Psikolojik biliyor musunuz? <laughs> Aa, şaka mı? Ama bir şey söyleyeyim, yediğimiz yer mi yanlıştı?
Hayır değildi. Başka bir sıfır hiç yemediğimiz, ısırmadığımız bir tanesini alayım. Daha içinde çekirdeği de var. Onu da tesadüfen göstermiş olalım.
Aa evet gerçekten bak şu an öyle geldi ya.
Bu ne lan?
Şeftali, bal, muz karışımı. Alakası yok. Yiyorum şu an meyveyi. <laughs> Beğenmediğimiz meyveyi yiyorum.
İkimiz de ruh hastasıyız.
Bu tamamen psikolojik işte.
Evet, evet geldi bana şu an. Biraz böyle bal, balımsı bir şey geldi.
Hmm.
Ama yine de sevmedim. Bu da papaya. Papayanın da.
Papaya mı pataya mı? Yok, pataya salataydı.
Ay papaya saydı. Aynen bu papaya ya.
Papaya.
Papaya papaya ben
Şöyle. İçi de böyle.
şöyle biz bunu yani işte zaten ziyan olmasın diye kesilmiş olarak aldık açıkçası.
Evet, zaten çok yemeyeceğiz.
Hem de çekirdeğini görelim.
Bu bayağı yumuşak.
Ee, papayanın Hawaii, Tayland ve Meksika olmak üzere üç çeşit tanınmış türü varmış.
Peki bu niye böyle kokuyor?
Ben normalde bunu yedim önceden.
Kötü kokuyor.
Bozulmuş şey mi verdi kadın bize?
Hayır canım.
Ben bunu dışarıda yedim.
Bozulmuş o.
Güzeldi bu. Ama çok yumuşak şu an.
Güzel değil mi şu anda? Belki soğukta kalması lazım. Açıkta kaldığı için böyle sürekli.
Benim dışarıda yediğim daha güzeldi.
Ama bunun farklı
Türleri burada da var mıdır? Vardır belki.
vardır tabii canım. Şu guava'nın bile yüz farklı şeyi.
Bu arada şey gibi. Kabak.
Evet, bu kabak gibi.
Değil mi?
Bal kabağının böyle bal kabağını marine edip yumuşatmışsın.
Hem şey de benziyor zaten. Evet.
Rahat, bal kabağı tatlısının tatsız hali.
Aynen. Vitamin yönünden zenginmiş, karaciğer kanserine karşı içerdiği likopen sayesinde koruyucu bir etkisi oldu ve yine bağışıklık sistemini güçlendirdiği söyleniyormuş.
Kim? Likopen mi?
Hı hı.
Evet, sonuna geldik.
Herhalde bütün meyveler yani. Bu da zaten bildiğimiz.
Dragon meyvesi.
Bunun içi şöyle göstereyim. Çok güzel ya. Çok yani
Bu bak, bunun beyazı var, bir de kırmızısı var. Bence beyazının hiçbir tadı yok.
şöyle soysam.
Kırmızısı lezzetli.
Şu kabuğu da bu arada çok kalın bir kabuğu yok.
Beyazı lezzetsiz. Bu lezzetli.
Bu arada çok şey tat farkları yok arasında.
Nasıl yok? Bu beyazın hiç tadı tuzu hiçbir şeyi yok.
Beyazının hiç yok. Kiviye benziyor bu arada bence bunların tatları. Öyle net bir tat alamıyorsunuz. Ama beyazı evet daha tatsız.
Net bir tat yok.
Net daha tatsız.
Beyazının hiçbir şeyi yok. Bu kırmızısı biraz daha makul.
Hmm.
Birazcık tat mat bir şey alıyorsun en azından.
Güzel.
Her türlü böyle içinde.
Bu daha güzel.
Hı hı.
Kaktüs meyvesiymiş.
Beyazın kaktüs meyvesi mi?
Hmm. Kaktüs dalında yetişiyormuş.
Olabilir. Kaktüs dalında güzel olur.
Değil mi? Öyleydi.
Hı hı.
Şuraları şöyle bir temizleyelim. Gelelim konuşalım.
Temizleyelim, geri geliyoruz.
Ee, bugün tropik meyveleri denedik. Bu alamadığımız meyveler liçi.
Liçi alamadık, pomelo alamadık.
Ee, ha, pomelo vardı da. Pomelo biliyorsunuzdur. <laughs> Greyfurt e, türü.
Greyfurtgillerden.
Lezzeti güzel değil onun.
Onun da iki rengi var. Kırmızısı ve sarısı var.
Ve sarısı var. Sapodilla almadık.
Sapodilla da biraz şey, bal veya şekerli armut karışımı bir meyveymiş. Dışı kiviye benziyor böyle birazcık.
Ballı avrat.
Öyle bir şey varmış.
Tamam. Rambutanın sezonu değil.
Rambutan alamadık. Onlar Haziran ve Temmuz gibiymiş. Onların sezonları. Noina dedikleri bir meyve varmış.
Noina.
Çam ağaçlarından düşen kozalaklar var ya, tipi ona benziyor ama rengi yeşil.
Kozalak.
Yani neleri sevdik, neleri sevmedik. Kesinlikle ben net bir şekilde durianı yani en tapta tutuyorum. Sevmediğim meyve olarak bu en kötü kokan meyveyi. Jackfruit'u sevmedim. Ama ilk yediğimle sonradan aa, bunun içinde bal, işte şeftaliye karışımı öyle bir şey, aynen öyle bir şey denedikten sonra öyle yiyince evet onu hissediyorsun.
Hı hı, ballı, muzlu. Evet.
Longan'ı çok seviyorum zaten.
Dragon, ejderha gözü.
Ejderha gözü meyvesi. meyvesi.
Tamam. Papayayı sevmedik.
Papayı ben sevdim ama bunu sevmedim.
Ben sevmiyorum.
Biraz böyle kabak tadı var bunda.
Kabak tadı vermiş. Passion fruit.
Passion fruit'u, evet tutku meyvesi, onu seviyorum.
Tutku meyvesi. Passion fruit. Onun da zibil tane özelliği varmış.
Gibi.
Geçen gün bana söylüyordun ya. Bu passion fruit'un bunu varmış, şunu varmış, şöylesi varmış, bunu varmış.
Ha dur bakayım. Doğru.
Mucize meyve gibi koydun önüme.
Karıştırıyorum. Sen dinlememiştin. Yine sinirlenmiştim ben sana, hatırladım şimdi.
Demek ki dinlemişim, sen hiç aklında tutmamışsın.
Yüksek oranda lif içerir. Tok tutma özelliği varmış. Hatta diyette e, kullanım için önerilen bir meyveymiş. Baş ağrısı, uykusuzluk, kronik yorgunluk gibi birçok hastalığa iyi gelirmiş. Uyuyamama probleminiz varsa e, yatmadan önce meyve suyunu içebilirmişsiniz.
Insomnia.
Özellikle biz bence bu dönemler alabiliriz, uyuyamıyoruz.
Tamam. İçebiliriz. Evet.
Mangostin'i de sevdim ben. O içi sarımsak gibi görünen vardı ya.
Ha, mangostin sarımsak olan. O güzeldi.
Aynen.
Mangoyu sevmedim. Yani orijinal mangoyu sevmedim. Rambutan yok. Passion fruit. Ben içini sevmiyorum. Çok kıtır kıtır bir meyve. Öyle hani ısırıp
Sen çünkü üzüm şey çekirdeklerini yiyorsun, çiğniyorsun.
sen de yiyorsun.
Yutuyorum ben onu direkt.
Tamam. Jackfruit sonradan güzel olan bir meyve oldu.
Ama yine de.
Dragon fruit hani beyazını alırsan lezzetsiz, kırmızısını alırsan birazcık daha bir şeyler andırıyor.
Yani o kavun kivi karışımı bir tadı var onun.
Durian, lanet olsun duriana. Thailand Apple diye sattıkları şey. Güzel, böyle armut gibi bir şeyi var.
Elma ile armut karışımı fresh bir tadı var gül elmasının.
Ben hiç elma tadını alamadım. Sadece armutun dokusunu aldım, o kadar. Longan, ejderha gözü. O güzel. Papaya nefret ettim. Salak, yılan meyvesi o elimize batan.
İç onun tatlı da ilk yerken bir kokusu var.
Ya onu çok taze almak lazım.
Belki de evet.
Çünkü benim Türkiye'ye getirdiğim videolardan izlediklerimin hepsi böyle kahverengiye dönmüştü.
Evet evet.
İçi aslında onun böyle sarı, yani bayağı açık renk bir şey olması lazım.
Daha sarı. Hı hı. Aynen.
O çabuk bozulan bir meyve anladığım kadarıyla.
Aynen.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Umarız beğenmişsinizdir.
Böyle değişik değişik meyveleri denedik. Buradaki hayatın nasıl olduğuna dair bazı videolar çekmeye çalışıyoruz. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz, mutlu oluruz.
Bir de beğenirseniz çok daha mutlu oluruz.
Tabii.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, videonun sonuna geldik.
Evet. Videonun... Ben bir daha baş, bir daha söyle onu.
Videonun sonuna geldik. Ee, sizinle tropikal meyveleri deneyip size göstermek istedik. Olmadı, baştan söylüyorum. Okey. Videonun sonuna geldik. Bir sen bir ben yapalım.
<laughs> Bunu bana da söylersen ben de dut gibi kalmam ortada.
Evet. <laughs> Videonun sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Umarım e, beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı.
Oha, yok aşkım, baştan, baştan, baştan.
Evet. Niye ki? Onu da söyleyelim.
Lütfen. Ee...